Sevgili Mahmud'um, Alihan Kuriş denilen adam ne hale getirdi teşkilatı? Yani Rus gavuruyla Amerika gavuru İngiltere'si birleşseydi kursları bu kadar feci duruma getiremezdi. Herkes kursa saldırıyor. Şimdi bu seçimden sonra bilhassa kurstan talebelerini çekiyorlar. Yardım zaten kesildi. Talebe yok. Endonezyalı, Afrikalı talebelerde olmasa kurslar bomboş. Ama işin en kötü tarafı ne biliyor musun? PKK'ya altı oka oy verdirmek suretiyle İngiliz gavurunun planladığı, Amerika kafirlerinin de beraber olduğu bütün şer güçlerin birleştiği bir yere alenen oy verdirtti ve böylece geçmiş seçimlerdeki hatanın 1000 misli, belki 1 milyar mislini daha, daha tehlikelisini yaparak utanmadan, sıkılmadan kardeşlerimizi küfre sevk etti. Deccal, açıkça Deccal işte meydanda ve bu safa geçmek suretiyle ben kesin iddia ettim ve birkaç defa konuşma yaptım bazı arkadaşa, hocalara. Onları da bazı yerlere dağıttık. Türkiye, dünya her tarafta bunlar çalkalanıyor şimdi. Ama sana Antalya'ya, oradaki bir hocamıza yaptığım konuşmayı gönderiyorum. O bir fikir verebilir. Kısacası kardeşim ne din kalır ne iman kalır. PKK'ya altı okun altına imza atacak, mühür basacak olan kitap kişi İmam Rabbani evladı değil, Müslüman da olmaz. Nikahı da gider, dini de gider, kitabı da gider. Ebu Cehil'in yanında yer alır. Bu kesin. Ben bunu birçok konuşmalarımda ifade ettim. Hepsini anlattım. Ama şimdi işin garip tarafı, kıytıran, kaytaran Alihan, işte ben Halk Parti'ye oy vermedim, işte siz bilirsiniz falan filan dedim diyerek kendini manevi mesuliyetten kurtulacağını zannediyor. Kendi yaptığı günah bir tarafa, boğazına kadar, tepesine kadar boğuldu da, şimdi milyonlarla kardeşimizi küfre hizmet ettirmek, tağuta ve deccala taraf olmak gibi bir noktaya sevk etmek de milyonların hakkını üzerine aldı. Bunun hesabını nasıl verecek? Ben bunun iman kurtarmasının da kolay olmayacağını düşünüyorum. Bunun tövbesi de olmaz. Çünkü ne kadar tövbe etse bu kadar milletin günahının altından kalkamaz. Bizim pırlanta bir vilayetimiz olan Hazreti Üstadımızın, Kemal abinin bizim Antalya dediği yeri Solcuların durağı yaptı. PKK'nın merkezi yaptı. O kadar ilerideyken sağ, şimdi sol ileri geçti. İstanbul'da bir deccalın birini efendim belediye reisi yapacağım diye kardeşlerimizi şaşırttırdı ve gitti İstanbul'da efendim sola oy verdirttirdi. Ne demek? İstanbul'da şu anda sol öne geçmiş durumdadır. Bunun vebalinin altından kalkmak mümkün mü? Hazreti Üstadımızın bir tek cümlesini söyleyeyim, onunla bitireyim. Evlatlarım, bu altı ok var ya, bu imanın altı şartına karşılık uydurulmuş ve tanzim edilmiştir. Bu altı okla imanın altı şartı yok edilecektir. Ve bunlar kılıç gibi imanın esaslarına saplanacak oklardır. Bunlara oy vermek şöyle dursun, en ufak bir muhabbet besleyende asla iman ve İslam bulunmaz buyurmuştur. Hadi şimdi bildiklerini yapsınlar. Biz Allah'ıma şükürler olsun şu yaşlı halimde ölmeden ben bunları söyleyebildim. Daha evvel de söyleyecektim ama acaba biraz sabır mı etsek dedik. Bu sefer artık işin sabrı kalmadı çünkü PKK ile altı ok birleşti, İngiliz birleşti, Amerika birleşti, Fransa birleşti. Bütün küfür kuvvetleri birleşti. Hala sabredersek bize de millet arkamızdan beddua edecek. Elhamdülillah o bedduadan kurtulduk. Şimdi millet arkamızdan rahatlıkla dua edebilir. İsmimi açıklayarak Antalya'da ne gerekiyorsa onlara söyledim.
Kapıyı kakıyorlar, bir bak. Götürüyor burada.
Hayırlı günler diliyorum, gözlerinden öpüyorum.